Merhaba arkadaşlar. Bu videonun herhangi bir kısmında ekrana bir kod yansıyacak. O kodu görüp Maudabet kullanıcı adınız ile birlikte o kodu yorumlara yazarak elli tane free spin etkinliğime katılabilirsiniz. Yazacağınız yorumlar gizli olacak, diğerleri görmesin diye. elli tane free spin kazanırsanız da Maudabet sitesinde Rise of Ra slot oyununda elli tane spin verilecek ve hiçbir yatırım şartı yok, çevrim yok ve kazanç sınırı yok. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gems Bonanza oyununu oynayacağım. Şöyle on sekiz bin T L'm var. Bundan sonra büyük kasa ve full popüler oyun oynayacağım. Hemen bir free spinle başlıyorum. Olmadı sonra otomatik çeviririz. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun. Boğazım birazcık acıyor, o yüzden ses performansım iyi olmayabilir. Ama kesinlikle bu oyunun performansından iyidir yani. Ses tellerim. Şu an gıcık oldum. Hayır ya. sekiz bin T L verdim ben sanki. Tamam. Tamam. Olur. Olur. Full ekran verirse bu ne şimdi? Abi ya. Çok az kalmıştı ya. Yeter ama. Çevirelim iki yüz. iki yüz elli mi olsun? Olsun lan. Hadi bakalım iki yüz elli olsun. Tamam. Umarım iyi bir şey yakalar. Haydi bakalım. Ay buradan bir şey yakalasam. Ya ama böyle güzel renkler görünce yakalamayınca gıcık oluyorum. Ben yakala ya. Bir renk al en azından. Hmm. Al, ha şöyle güzel bak. Sana şu an bir inanasım geldi. Hadi. Tamam. Yaparsın. Full ekran.
Çok iyi ya. Bak şu an inandım, girebileceğimize inandım şu free spin'e. Hadi. yirmi beş bin T L'lik free spin. <coughs> Free spin'e girmiş gibi olacağız. Hadi lütfen. Ver şu Lucky White'leri. Hadi. Girdik mi? Evet. Free spin'e <laughs> girdik. Evet girdik. Çok iyi. Çok mutlu oldum şu an. Hadi bakalım göster kendini. Oh be. Rahatladım resmen. Hadi bakalım buradan. Of. Bu iyi oldu. Hadi square'leri göre. Bayağı ver. Aga. Aga çok iyi. Kolosal sembol. Harbiden güzel bak. Büyük performans bekliyorum seni. İkinci level so... Girer miyiz? Nice win yaptık. yirmi üç bin T L. Devam. Aa, böyle mi aldık? Aga be. Ama bak. Alma, bak diğer renkleri alsaydık kesinlikle free spin'e girmiştik. Kesinlikle free spin'e girmiştik. Diğer renkleri alsaydım. Aslında tam kıva-, kıvamındayken bir free spin mi alsam bilemedim ki şimdi. Alalım. Evet alalım abi. Bakalım. Evet free spin alalım. on, on dört binlik free spin alıyorum bakalım. Haydi let's go. Yaparsın, inanıyorum sana. Bak buradan bir elli, altmış, yetmiş bin T L kazanır mıyız? Tam kıvamında olduğunu düşünüyorum. Ve sanırım doğru düşünüyorum. Haydi bakalım. Wild Gem. Of, seni yerim oyun. Güzel abi, devam et. Bak ikinci seviyeye geç, geçirirse bizi iyi olur. Kolosal sembol yedi yüz T L mi? Neyse tamam. Hadi göster bize yeteneğini. Girdik mi? Evet, ikinci seviyedeyiz. Yürü be. Bu oyun için çok uğraşacağım ama gerçekten çok zevk kazanacağıma inanıyorum.
Haydi bakalım. Harika. Gerçekten güzel. Gerçekten. Tamam. Hadi üçüncü seviye atarsın bizi. Hadi. Kolosal sembol. Büyük bir şey ver. bin iki yüz mü? bin iki yüz. Hadi buradan full ekran. Aga! Evet. Buradan istediğim olacak demiştim. Yürü be. Yani kendi içimden demiştim evet. Huh, güzel. Haydi bakalım. Üçüncü level'dayız. Ve çok iyi. Wild Gem. Güzel. Square çok verse. <gasps> Bu niye bu kadar minnak? Kolosal sembol. Kanka büyük bir şey verseydim be. O ne şimdi? Dördüncü seviye geçemeyeceğiz. Ki. Ki acaba geçer miyiz ki? Abi geçmesek de çok güzel bir kazanç oldu. Çok iyi, harika, mükemmel. Şu dört yüz dört T L'yi de harcayayım. Ve de bakmışsınız yine bir free spin'e girmişiz. Olabilir mi? Ve yüz bin T L yapıyormuşuz. Ay. Burada kalacağım. Dur şu suratı sevmiyorum. seksen T L'den çeviriyorum. Evet arkadaşlar, burada bırakıyorum. Gerçekten iyi bir video oldu. Hem de çok sevdiğim bir oyundan olması beni daha da fazla mutlu etti. Eğer bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.